Çağdaş Atan bir hain mi yoksa bir kahraman mı?
Biraz romantist davranmak gerekirse onlara, taraftara ve oyuncularıma e, Sezen Aksu'dan Ben Böyle Yürek Görmedim, Böyle Sevgi şarkısını gönderiyorum.
Ben böyle yürek görmedim, böyle sevgi.
Her aşk bir gün nefrete dönüşür diyenlerdenseniz Çağdaş Atan Kayserispor hikayesi tam da sizin için. Dün akşam bundan üç hafta önce Kayseri'den ayrılıp Başakşehir'in başına geçen Çağdaş Atan en zor deplasmanındaydı. Kayserispor yönetimiyle Çağdaş Atan arasında açılan yaralar daha da büyüyüp tribünlere sıçradı. Taraftarlar bir dönem büyük sevgi gösterilerinde bulundukları hocalarını bu kez Kayseri'yi satanı biz de satarız, gün gelir ihanet eden sadakat ister pankartlarıyla karşıladı. Çağdaş Atan kendi fotoğrafının basıldığı sahte beş yüz euroları yerden toplarken ne hissetti bilinmez ancak maç sonrası sözleri çok manidardı.
Batman'in Dark Knight filminde güzel bir söz var. Ya kahraman olarak ölürsünüz ya da bir hain olduğunuzu görene kadar yaşarsınız.